Arkadaşlar şöyle güzel bir arabamız var ve yarış yapıyoruz. Yarışta neler oluyor?
Araba bir şeyler yiyoruz.
Arabamız ağzını açıyor. Ağzına ne varsa dolduruyor yani, bütün dünyayı yiyor. Hadi oyunumuza geçelim. Kışım ben göstereyim, sen izle bebeğim. Hazır mısın? Bak yarışmacılar yüklendi. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Bak. Küçük başladık değil mi? Ana bak. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Kara delik oyunu vardı. Bu kara delik oyununun bak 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 babişkonu görüyor musun?
Kralız.
Oğlum ilerle. Kara delik oyununun neyi bu? Araba versiyonu. Yani normalde yabancı ülkelerde oluyor, böyle robot yapıyorsunuz, birbiriyle kapıştırıyorsunuz. Bu robotlar da böyle dünyayı yiyor, sonra kapışıyor. Bir tane yemek istiyorum. Maviye gideceğim. Mavi nerede? Anam! Gel sen buraya gel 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 gel. Yusuf sen de oynayacaksın kızım. Şunu diyeyim.
Anlamam.
Şunu gel buraya. Hoppa! Biraz daha büyümemi ister misin bebeğim?
İsterim.
Bak şimdi bak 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 bak. Ağaçları yiyorsun. Değirmenleri yiyorsun. Aa, çiftçinin çiftliğini yedik Yusruş'um. İyice büyümemi ister misin? Ağaçları yedik. Etrafımız böyle kapalı, dışarı çıkamıyoruz bak.
Çok büyük.
Sadece şampiyon olan çıkar.
Daha büyümedik. Bu ne ki ya? Allah Allah. Ne varsa mideyi indiriyor. Doyumsuz bir şey bu. Bak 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 bak. Yavrum benim her şeyi yiyor be. İndir bebeğim. Bak yukarıda da görüyor musun? Gücümüz artıyor bak. Hop. 7 olduk. Yusroş ekran kadar olmamı ister misin kızım?
Al.
Diğerleri hala çimlerle. Çim yiyor onlar. Bizim gibi değiller ki, biz her şeyi yiyoruz. Anam kim bilir kimin eviydi Yusra bu.
Bu bizim evimiz.
Ayıp ettik kızım, evi de yıktık ya. Şöyle süpüre süpüre ne varsa yiye yiye gideceğiz. Bak şunu da ye. 19-8 mi? Aa, süre varmış. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bitti bitti, gel buraya. Ana bunlar küçükmüş. Hayır ya. Bitti oyun. Kim birinci?
Biz.
Tüh, keşke yeseydim onları ya. Yusuf'um yarışma başladı. Tam tamına 1 dakika 50 saniye var. Ana araba hızlanmış mı? <coughs> Önce küçük küçük çimleri midemizi indiriyoruz. Ondan sonra arabamız... Ne yaptın kızım? Yusroş hepsini yiyecek mi? Allah! Yusroş'un elini düşüne var ya. Kimse kurtaramaz. Maşallah. Baştan hepsini yiyerek doğruyu seçti. Benim gibi sona kalmadı, ben yiyemedim.
Hey gel gel. Gel buraya gel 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 gel.
Ay kovalama onu.
Gelsene kızım ya.
Kalpli malpli arabası var. Aa bal kabağı.
Nam nam nam. İkisini de yedim.
Şunu yiyeyim. Çok.
Hediye al.
Hediye!
Hediye al. Evin içinde hediye var. O evi var ya Yusra kağıt eder. Ne verdi? Büyüttü birazcık bizi. Devam et kızım maşallah. Bütün evleri yıkıyor. Evet çok güzel. Harikasın bebeğim benim. İndir. Oo. Öyle bir arabamız olsaydı ne yapardık? Yusuf düşünsene.
Bilmem.
Arabayla evleri yiyorsun.
Aa!
Dağ taşı yiyorsun. Ağaçları yiyorsun. 6 level.
Çok büyüdüm.
Benden hızlı geliştin. Çünkü ne varsa yiyorsun. Yusuf şu çok tatlı ya. Yeme onu gitti. Patlayan arabaları da kuru kafayla gösteriyor. Bir tane adam kaldı şu an. Değil mi? Aynen. Bir tek sarı kaldı. Sarıyı indirdik mi? Bu oyun burada biter bebeğim. Şampiyon Yusroş olur.
Evet, şampuan ben alacağım sadece.
Abo Yusroş 7. levele geldi. Evet kaçıyor. Kaçıyor. Sarıyı da yedi ve birinci.
Player birinci.
Yeah. Oo, ortam ne farklı böyle, ne oldu? Yusroş nereye geldi kızım?
Of, yine mi kral oldum ya?
Ev mev yok mu?
Yok.
Ev yemeyecek miyiz?
Oh, büyüdüm.
Yusra ne yapıyorsun kızım? Bir dakika. Biz şampiyon oldukça daha mı hızlı gelişiyoruz? Aynen öyle ya.
Varmış.
Yusruş ne yaptın kızım? Hoppala. <laughs> Tarla yiyor. Bir şey geldi. Hediye var orada bak. Şurada hediye görüyor musun? Solda hediye. Hediye solda. Pembeli aldı hediyeyi ya. Acaba böyle 8-9 olsak neler olur acaba?
Pembeli. Ah.
Pembeli.
Pembeli gel buraya gel.
Pembiş yaparım seni de bakayım ona.
Pembiş yapıyorum. Lafı da sokarım.
Gel buraya. Şunlara bak ya. Bunlar nasıl bir araba ya?
Gel polis polis gel gel.
Küçücükler ya. İşte hepsini ye kızım.
Yam yam.
Onu da ye. Hepsini ye. Bunlar bir şey değil mi?
Uuu.
Oynadıkça bunlar da güçlenmeye başlamış ha.
Yam yam.
Onu da ye yavrum. Onu da ye.
En büyük benim.
Hepsini, hepsini, hepsini ye.
Yesene.
İndir. Amerika gitti.
Amerika'yı yedim.
Şurada hızlandırma var. Bak kırmızı var yukarıda. Tepede tepede şurada şurada.
Şunu yiyeceğim.
Kızım onu hızlansaydı bitti oyun. Pop! Bitirdi ay yavrum benim.
Player yine kral.
Kral. Sen kraliçesin ama ben kralım. Bir tane araba vermez misin bana? Yusuf bir araba vermez mi acaba? Rütbe atlamışız. Abi bir tane araba ver ya. Hepsi mi parayla olur ya? Aha bence şunu alalım. Aynen bal kabağı. Arkadaşlar biz bal kabağını alıyoruz. Hazır mısın? Alayım mı? Aldım. Evet bal kabağımız burada ve artık önde oynuyoruz.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bunlar araba değil. Çim süpürme makinesi.
Keşke bütün çim süpürme makineleri böyle olsa. Ne varsa yiyorlar. Oyna. Evet, yarışma yükleniyor. Yusuf'um başlıyor. Evet. Yusuf'um senden müthiş büyük bir performans bekliyorum.
Şuradan. Git!
Yusra diğerleri çok hızlandı kızım. Ana bak büyükler ha.
Yine kral oldum.
Yusuf büyüt. Oo işte bu. Balkabağını görmek istediğimiz gibi. Büyümesi lazım. Kocaman yap onu, tamam mı canım? Çok tatlı değil mi ya?
Tamam, kocaman yapacağım.
Gerçekten çok tatlı ya.
Çok çirkin.
Evet. Neresi çirkin? Bana çirkin olan gösterse. Bence var ya bak, buradaki en iyi araba bu.
Aa.
Hangisi?
Pembeli.
Ay Yusra gerçekten çok gıcıksın ya.
Niye?
Çok gıcıksın ya. Şu maviyi al bari.
Mavi mi?
Pembeliği bana bir göster, merak ettim o pembeliği.
Çok güzel. Çok beğendim. Bunlar niye hiç kral olamıyorlar?
Yusra bunlar seninle birlikte hızlı gelişiyorlar. Üçüncü mü dördüncü oyun mu ne unuttum. Allah'ım gittik balkabağı.
Kendimi yedim.
Kendi kendini yeme kızım lütfen. Adamları yem, kendimizi yemeyelim. Şu pembeliğinin güzelliğini bir göstersene bana bir. Çok merak ettim.
Pembe nerede?
Şunu level atlatıyor ha? İşte bu be. Arkadaşlar oyunun çeşitli yerlerinde hediyeler falan çıkıyor. XP veriyor, level falan. Oo. Şu senden güçlü mü?
Güçsüz.
Yok, senin üçte biri. Ama büyük duruyor.
E sana şunu.
İyi kaçtı be. Yakalasana kızım hadi. 30 saniyeye girdik. Sen 30 saniye.
30 saniye yaşına. Yaşına İngilizce bir şey bayrağını yedik.
İndir. O İngiliz bayrağı değil. O ne bayrağı? Küba bayrağı mıydı? Neydi unuttu.
Arap mı?
Arap bayrağı değil o. Küba bayrağıydı herhalde. Unuttum ben haline bayrağı olduğunu.
Küpa mı? Küpa mı bayrağı?
Küp bayrağı.
Küp bayrağı mı?
Küp bayrağı.
Küpa küpa.
Kızım 10 saniyen kaldı. Mavi kaldı bir tek.
9, 8, 7, 6.
Koş. Sola sola sola. Orada. Vallahi elinden kaçırdın ya. Vallahi kaçırdın ya.
En büyük benim. Player. Prenses.
Arkadaşlar dünyayı yalayıp yutan robot araba oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi.
Dondurma gibi yaladık yuttuk.
Yaladık. Bu tarz videoların gelmesi ne yapalım?
Ben ve abone olmayı unutmayalım.
Öyle kalalım.
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.